Y K S sonuçları açıklandı ama bugün en çok biri konuşuldu. Koskoca bir profesör. Kafa karıştırıcı bazı detaylar ortaya çıkınca mesela eksi netle önemli bölümlere girebilenler olduğu söylendi ama bir hesap hatası var sanırım burada. İddiaların odağındaki isim yayınımızda. Çok yakından da tanıdığınız için bizim programdan Eskişehir Osmangazi Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Behçet Yalın Özkara. Sınav sistemini konuşacağız. Hocam e, iyi geceler, her şeyden önce hoş geldiniz. Koskoca profesör oldunuz. Şimdi ikinci disiplinin e, dersini mi alacaksınız? Ayrıca fizik mi öğreneceksiniz bu yaştan sonra?
<laughs> Ya evet, amacım e, fizik bölümü okumaktı eksi netlerle. İddiam böyle iddiaların odağındaki isim falan deyince de bir havayla girişim oldu hakikaten. <laughs> Ama tabii bazı şeyleri de açıklamak gerekiyor net bir şekilde.
Buyurun.
Şimdi benim netlerim şu şekilde. E, Türkçemde bu T Y T'den bahsediyorum. Türkçe'de otuza yedi yanlış. E, sosyal bilimlerde yedi doğruya sıfır yanlış. Temel matematikte üç doğruya sıfır yanlış. Fen bilimlerinde sıfır doğruya üç yanlış. Ee, A Y T'de diğerlerine benzer benzer gidiyor. Çok hani şey gibi matematik dört doğru bir yanlış.
Ha. Ha.
Fizikte bir doğru iki yanlış. Şimdi toplama bakarsak aslında eksi sıfır nokta yirmi beş fizik neti ya da sadece biz A Y T'yi alırsak da artı sıfır nokta elli fizik netiyle ben fizik bölümüne girdim.
Ha.
Tabi burada şöyle bir anlaşılma da oluyor anladığım kadarıyla. Full eksi yapmışım, onun dışında hiç doğrum yokmuş da öyle girmişim değil.
Ha.
Ama baktığınızda girdiğim bölümde eksi net, yani total yaptığım yanlış sayısı doğru sayımdan çok daha fazla. Ee, buna biraz dikkat çekmek istedim.
Anladım.
Dikkat de çektik. <laughs> Fazlaca bir dikkat çektik işin aslı.
Çok, çok, çok güzel oldu, çok keyifli oldu ama şunu da anlamış olduk sayın e, hocam.
Ee,
E, sonuç itibariyle hakikaten kötü öğrenciymişsiniz. Ne kadar iyi e, şeyseniz, hocaysanız bir o kadar da kötü öğrenciymişsiniz. Onu anladık.
<laughs> Kötü de hocayım aynı zamanda.
Ya şaka bir yana, şaka bir yana. Bu bir sosyal deneydi, inanılmaz bir sosyal deneydi. Hani e, e, üstelik bir devlet üniversitesinin çok da saygıdeğer bir hocası olarak buraya dikkat çekmek önemli bir şeydi. Biliyor muydunuz böyle bir şeyin olacağını?
Ya şimdi aslında geçmiş yıllarda da biliyoruz. Eksi ilgili bölümün eksi netiyle bu bölümlere yerleşen öğrenciler oluyor. Neye dikkat çekmeye çalıştım ben? Ya şimdi şunu anlıyorum. Hani öyle ya da böyle üniversitelerimiz açıldı. E şimdi biz buraların kapısını kapatamayız. Buraya bir şekilde kontenjan ayrılmalı ve doğru, doldurulması gerekiyor. Tamam, burada bir sıkıntı yok. Dünyada zaten iki tane yöntem var. Ya üniversiteye giriş kolaylaştırırsınız ve böyle alırsınız ama içeride öğrenciyi zorlarsınız. Böylelikle o diploma bir değerli hale gelmiş olur. Hı hı. Şu anda bizdeki durum üniversiteye giriş aslında belli üniversitelere kolay. Hani dediğim gibi benim fizikle hiçbir alakam yok. Fizikte doğru düzgün doğru yapamıyorum. Salladığımdan bir tanesi tutuyor ama fizik bölümü kazanabiliyorum. Ya bu bir sıkıntılı durum. Şimdi bunu hani iyi niyetle açık açık hep beraber konuşmamız gerekiyor. Ocu bucu demeden önce. Ya çünkü bu bir memleketin meselesi, geleceğimizin meselesi.
Evet. Tabii ki.
Burada bir tarafı suçlayıp bir tarafı yargılayıp ilerlemenin gereği yok. Bir gerçeğimiz var. E, belli noktalardaki ana o ilgili okunacak kısımla ilgili e, eksi net yapılıp da o bölümler kazanabiliyor. E burada o zaman bir sıkıntı olduğu bariz. E, bunu düzeltecek önlemler alabiliriz. Alınması gerektiğini de düşünüyorum. Hı. Çünkü fizikle ilgisi olmayan bir öğrencinin fizik bölümünde okumasının ne öğrenciye bir katkısı var, ne o okul sisteme bence bir katkısı var.
ne de hoca o sınıfa gittiğinde iyi bir eğitim verme şansı olabilir diye düşünüyorum. Bunları konuşmak da güzel bence. Gündeme gelmesi de o açıdan güzel diye düşünüyorum.
Yüzde yüz doğru, yaptığınız şey de çok keyifli. Ee, bir de one way ticket yani hani giriş var çıkış kolay mı bilmiyorum yani. Fiziğe girdiniz hiçbir şey anlamıyorsunuz. Hani çıkışı kolay mı? Eğer çıkışı kolaysa asıl sorun orada başlıyor. Türkiye'nin bir numaralı sorunu eğitim hocam. Yani evet hani kimisi güvenlik, kimisi ekonomi, kimisi bilmem ne diyor ama tüm bu şeyi ne diyelim hani tüm bu papatyayı oluşturan e, orta yuvarlakta eğitimin kendisi duruyor. E şimdi ben hani bir liyakat sahibi birilerini yetiştirebilmek için, önümü görebilmek için e, orayı tam donanımlı çocuklarla donatmam gerekiyor. Tam donanımlı hocalarla donatmam, tam donanımlı eğitim kurumlarıyla donatmam gerekiyor. E, burada bir yanlış olunca e, yanlış ilk basamaktan başlıyor. Sonuç itibariyle kaygılanıyor. Siz mesela kendi e, şeyde hatırlıyor musunuz? Kendi üniversite sınavınızda nasıl bir not almıştınız?
Aa, o yılları hatırlamıyorum. Ee, ama bu kadar kötü değilimdir diye umut ediyorum. <laughs> Açıkçası hafızam da o kadar iyi değil ne yazık.
Yok, kötü olsaydınız buraya kadar gelemezdiniz zaten.
Yıllar geçti artık üzerinden.
Muhteşem bir şey.
<laughs> Evet.
Peki ne yapacak bu çocuklar? Ne yapacaklar hocam? Ne yapmamız lazım?
Ya hocam e, şimdi sistemde bence belli noktada düzeltmemiz gerekiyor. En azından öğrencinin mezuniyeti zorlaştırmak gerekiyor bazı bölümlerde, bazı üniversitelerde.
Evet.
Çünkü her girenin rahat rahat mezun olduğu bir sistemde de o diploma değerli bir hale gelemiyor. Ee, bu tabii bizim sistem tarafından yapmamız gereken ve konuşmamız gereken şey. Öğrenciler açısından bakarsak, öğrenciler tüm dünyada şöyle bir gerçekle karşı karşıyalar. Tüm dünyanın en iyi üniversiteleri de çağın gerisinde kalıyor. Çünkü çok hızlı ilerleyen bir çağdan bahsediyoruz. Bu durumda da artık eğitimin yükü de belli oranda üniversitede öğrencilerin omuzlarına binmek zorunda.
Evet.
Ee, bundan bir kaçış yok bu yeni çağda. İşte burada da öğrencinin mutlaka kendisini geliştirebileceği yolları bulması gerekiyor. İnternetin böyle bir güzelliği var bu arada. Onu da kabul etmek gerekiyor. Bazı şeyler kötü gitse de yapay zeka ile istihdam oranları falan azalacak olsa da, en azından beklenti bu olsa da e, beraberinde internet dediğimiz şey de inanılmaz bir bilgiyi gençlerin önüne seriyor.
Evet.
Burada bu bilgiyi doğru bir şekilde erişecek, bunları öğrenecek ve iş hayatında kullanacak gençlerin önü aslında inanılmaz açılıyor. Ama geri kalan gençler için ise işte işlerde zorlaşıyor. Onların da mutlaka kendilerini geliştirecekleri yolları bulmaları gerekiyor.
Çok doğru diyorsunuz. Ee, kazandığınız için sınavı mutlu musunuz?
Ya hem mutluyum hem de bugün bayağı yoğun ve yorucu bir gündü. <laughs> Beni bayağı yordu. Ama dediğim gibi hani niyetimiz iyi, baki.
<laughs>
Herhangi bir kötü düşüncemiz yok. Önemli olan bu sorunların dile getirilmesi ve konuşulması. Ee, kazandığım için mutlu muyum?
Harikulade.
Mutluyum, mutlu olduk.
Peki gidecek misiniz?
<laughs> Ama tabii ki tercih yapmayacağım.
Gidecek misiniz hocam?
Kimsenin hakkında yemiş... Gitmeyeceğim. Tercih yapmayacağım. Kimsenin hakkında yemek istemem. Belki oraya bir gencimiz gidecek.
A Anladım.
Ee, belki orada bir şeyler öğrenecek diyelim.
İş ya keyifli olacak.
Ee,
Peki bundan sonraki golünüzü nereden bekleyelim?
ee, bir süre savunmadayım. Gol yememek için uğraşacağım galiba. <laughs>
Hocam gol yemeyecek.
Ama bir sonraki golün belki sizi.
Çok pozitif bir bilim insanı olduğunuz için ben e, gol yemeyeceğinizi düşünüyorum. Çünkü e, sistemde bir yanlış varsa çok güzel altını çizdiniz.
İnşallah.
Ocu, bucu, işte iktidar, muhalefet vesaire ayırt etmeden tüm Türkiye bizim, tüm ülke bizim, gelecek de bizim çocuklarımızın. Dolayısıyla liyakatli kuşakların yetişmesi hakikaten önemli. Yaptığınız çok önemli bir şeydi. Çok teşekkür ediyorum. E, biz yine yakınlarda görüşürüz. Siz rahat durmayacak gibisiniz. <laughs>
<laughs> Görüşmek dileğiyle diyorum. Ben çok teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum.
İyi yayınlar.
Tekrar başarılar hocam.